Işık Çiçeği'nin macera dolu masalı. Bir zamanlar, Mucizeler Diyarı adında büyülü bir ülke varmış. Bu ülkenin en güzel köyü ise Işık Çiçeği Köyü imiş. Işık Çiçeği Köyü, dünyanın en nadir ve güzel çiçeklerine sahipmiş. Ancak bu çiçeklerin en özel olanı ise ışık çiçeği olarak bilinen, parlak mı parlak, güzel mi güzel bir çiçekmiş. Işık çiçeği, geceleri parlayan ve köyün etrafını aydınlatan özel bir güce sahipmiş. Köy halkı bu çiçeği hem korur hem de onun güzelliğini hayranlıkla izlermiş. Ancak bir gün köyün büyülü ışık çiçeği aniden kaybolmuş. Köy karanlıklar içinde kalmış ve herkes korku içindeymiş. Köy halkı ışık çiçeğini kaybettikleri için çok üzülüyorlarmış. Ne yapacaklarını bilemiyorlarmış. Köyün en meraklı ve cesur kızı olan Betül, köyündeki bütün çiçekleri çok severmiş. En çok da ışık çiçeğini severmiş. Işık çiçeği kaybolduğunda çok üzülmüş. Ve bir gün tüm cesaretini toplamış ve ışık çiçeğini aramaya karar vermiş. Bir akşam ormanın derinliklerine doğru yol almış. Yolu karanlık ve sessiz bir yere düşmüş. Ormanın derinliklerine doğru ilerlemiş ve gizemli bir köşeye ulaşmış. Orada ışık çiçeğini siyah ve büyülü bir mantarın altında bulmuş. Işık çiçeğini bulduğu için çok sevinmiş. Ancak çiçeğin başı dertte olduğu için çok üzülmüş. Tüm zorlukları göze almış çünkü çiçeği kurtarmaya kararlıymış. Betül fark etmiş ki mantar karanlık ormana yeniden ışık getirmek için çiçeğin ışık gücünü emiyormuş. Betül dikkatlice mantarın yanına yaklaşmış ve mantarı da alarak köyüne geri dönmek üzere yola koyulmuş. Ancak köyün cadısı olan Morina, Betül'ü köye dönerken fark etmiş. Betül'ü çiçeği kendisine vermesi için tehdit etmiş. Betül anlamış ki Morina, mantarın gücünü ele geçirmek ve karanlık ormanın hakimi olmak istiyormuş. Betül ise buna izin veremezmiş. Var gücüyle koşmuş ve çiçeği ve mantarı köye ulaştırmış. Köye vardığında Betül, köy halkının yardımıyla mantarı ışık çiçeğinden ayırmış, Morina'yı köyden kovmuşlar ve ışık çiçeğini toprağına geri döndürmüşler. Hep birlikte köyün ışık çiçeğinin gücünü ona geri kazandırmışlar. Betül, köyde kahraman olarak görülmeye başlanmış ve köy halkı Betül'e ışık çiçeğinin parlaklığından yararlanılarak hazırlanmış bir bileziği hediye etmiş. Köy, eski güzelliğine kavuşmuş ve mucizeler diyarı tekrar masalsı bir yer haline gelmiş.